Yüce Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yarın yüzüncü yılını kutluyoruz. Şimdi hepimiz evlerimizde, ellerimizde bayraklar, şarkıya eşlik eder miyiz? Haydi bakalım, yirmi üç Nisan kutlu olsun diyoruz. Çocuklar seviniyor, büyükler de övünüyor. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok yüce bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok yüce bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. İyi bayramlar çocuklar.